Yok mu gelen mi? Hadi birisi gelsin. Hadi birisi gelsin. Gelmiyorlar. Bu silahtan nefret ediyorum. Botla bu. Çanta sana vereyim. <laughs> Vereyim. La bu bot değil. Bot değil la bu. O ne, oradan birisi pıt dedi. Gördün değil mi hareketleri herifin? Bir dakika. Bu bot işte. Bu niye bu kadar kasıyor ya? Bak bu bizi bahçıvan san. O ne oğlum, sis mi satıyorsun? Bu bizi bahçede gördü, bahçıvan sandı ha. Bir dakika. Orada da biri var. Bekle. O ne oğlum, ne oluyor? Bir dakika, hem sağda ver hem soldaki ne yap? Aha. Bu bot. Yetti artık be. Bütün canımı yedin lan. Düdük makarnası, sen onun kankisiydin değil mi? Ölmedim ölmedim, dur. <laughs> Afiyet olsun. <laughs> Teşekkürler teşekkürler. İkisi kankiymiş yav. Teşekkürler Rüya, hoş geldin. Şu düdüğün lootuna bir bakayım hele ya. Güzel. Bir açı verirse bana. Tam anlayamadım yerini. Şu üst... Aha bak.
Marked a location.
Şu üst katta galiba diyecektim de. Aynen oradan çıktı. Buradan ben böyle dürbün atsam vurabiliyoruz, tamam. Soldan bir ses duydum gibi ama. Hadi lan çık oradan. Ölmeye mi? Ölürsen çok iyi olur. Şurada.
Marked a location.
Hadi. Hadi. Fıtı fıt. Ne yapıyor? Ağacın arkasında bekliyor. Ban mı yemiş çocuk? Ne olmuş? Aha. Bot bunu baydı. <laughs> Kankisi nereye gitti la bunun? Lan bunlar iki kişiydi vallahi net gördüm. Bir dakika, bunun kankili okçuğu vardı. Nereye gitti o? Sağda mı? Nerede kız?
Bir şey diyeyim mi? Bunun kankisi beni buradan çeker bunun kankisi. Kaşınmayalım. Boost'umuzu basalım. Uçalım. Gidelim buralardan. Orada birini gördüm. Yerde yatıyor. O ne lan? Bak bak bak. Bu ne? Vurunca kendine geldi. O ne oğlum? Çişi tuvalete gitmiş herhalde. <laughs> Ha? Herif sıkışmış la. Ya tuvalette ya duşa bir şey var mı? Evet. Şimdi ben ona sıkarsam drop'un arkasında cover alacak. Bunda bir M4'te dürbün yok. Bir dakika bekle. Dibimdeki adamı göremiyorum. Gördüm ha. Hileyi açık unutmuşum. Kafayı görüyorum bak.
Marked an airdrop.
Airdrop. Takım arkadaşlarımı işaretledi. O da beni gördü. Gördü vallahi. Yorum oku. Çok uzun yazmışsın ya. Nasıl okuyacağım onu? Bana bakıyorsun. Gülümsüyorsun. Vallahi nerede? Hayır ya. Bir kere daha baktım mı öldün. Kankam. Kankam. Hadi bir daha bak. Ay götten yedim. <laughs> Öldük. Ödüm koptu. Hayır inşallah. <laughs> Çok kasayı. Aha bana mı sıkıyor? Ya öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Yok. 1v4 değilmiş. Aha. Bak bak. Ne? Kendini kaldıracak. Oğlum. Kankisi var. İkili oynayacağım mı? Yo. Bir sesler geliyor ama. Şu kaldırma kitini hiç sevmiyorum ya. Oğlum bunlar platforma girmiş. Aha gördüm.
1v1 kaldık. Uç. Şş. Bahçede gördünüz de bahçıvan mı sandınız? Adam önümde duruyor, nasıl görmüyor? Aa geliyor bak bak bak, geliyor bak. Kral geliyor bak. Uçarak geldi hem de. Hadi. Ben yine alandayım. <laughs> Geliyor bak bak. Sen buraya mı geliyorsun? Ağacın arkasında.
Marked a location.
Karalar ne yapıyorsun? Ya kimse var mı bizim moderatörden şunu sessiz alsın? Seni komple banlayacağım oğlum. Yetti be kardeşim. Allah Allah. Çık ulan ağacın arkasından. Bir de kendini kaldıracaksın ha utanmadan. Şu karaları ben bir banlayayım hele. Hadi lan oradan. Sustum mustum yok öyle. Onu baştan düşünecektin. Bakayım ne kadar hasar vermişim. 18 killik hasar vermişiz.